Abi de bu canım PC değil mi? Yeni. Ben bundan emin değilim. Şimdi ön yargımı söyleyeceğim videoyu izlemeden önce. Ön yargım şu. Şu anda Nvidia'yı açacak bir PC yapmışlar. Ama bu PC 1,5 sene sonra aynı şeyi yaşatmayacak büyük ihtimalle. Ne içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ne bileyim, hemen abone ol. Yani yani evet dediğim gibi yani şey GeForce Now için yapılmış bir PC bu. Evet yani şu anda GeForce Now'ı açar. Bir sene sonra ne kadar iyi açabilir ondan emin değilim. Yani ondayım. Tamam yani çok ön yargım o yanda. O yüzden yorum yapamıyorum.
Bilgisayardayım yine.
Bir saniye direkt parçalara bakayım mı? Aynen 2200 APU A320 SI S2H. Tamam yok. Bu yani herhangi bir şekilde bunu asla öneremem. İmkanı yok. Yok 2.5K'ya olacak bu ama 8 GB RAM kesinlikle hayatımda hiçbir noktada artık önermiyorum. İmkanı yok. Ya bak diğer parçalara okeyim. Buna okeyim. Buna okeyim. Yorum yapmıyorum. Ama 8 GB RAM'e okey değilim. Artık okey değilim. Kesinlikle imkanı yok. Yeni alınacak bir PC için arkadaşlar 4 GB 8 GB olanları biliyorum, farkındayım. Ama bu PC yani siz o PC'yi büyük ihtimalle 3 sene, 5 sene, 8 sene önce aldınız. Şu anda para vereceğiniz bir şeye 8 vermemek lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Oradaki fark o. Yani şu anda cebinizden para çıkacaksa 8 vermeyin. Çünkü açacağınız browser zaten 6 GB RAM yiyor. Hani kapı girişi yani hava yani ayak bastı parası 6 GB çekiyorlar. Öyle düşünün yani. Nefes alıyor 8 çekiyor adam yani. Daha dur kral diyorsun yani. <laughs> Böyle abi dur daha ayağımı atmadım bir tane resim yüklemedin diyorsun. Tak 4 GB RAM gitti internet sitesinden böyle. Anladın mı? Böyle hani böyle bakıyorsun nasıl ya diyorsun.
Yani sadece bu PC 8 GB RAM üzeriyle konuşuyorum. 8 GB'da sadece yapacağı tek şey var. GeForce Now'ı açmak. Bunu cidden yapar mı yapar. Ama GeForce Now'ı açıkken yanda müzik dinleyeyim dediğiniz anda geçmiş olsun. Bazı noktalarda kasacak. Alt tab yaptın, kastı. Discord mu açtın? Haha no. 8 GB'lı arkadaşlarımız var şu anda. Büyük ihtimalle beni onaylayacaklar şu anda. Yani 8 GB'lı arkadaşlar direkt şeyi söyler yani. O hani bir şeyi kapatıyorsanız bir problem vardır. Yani olay dedim ya hani bir şey kapatıyorsanız kısmına geliyor. Yani evet çalıştırırsın. Ama yani ya o yüzden diğer alt kısımlara bakmadan bu no bence. Hani en azından bir 16 yapmak lazım buna. Onun dışında zaten nefes alan bir PC yani. Çok daha ekstrem bir şey. SSD koymuşlar. Teşekkürler. Ki 256 250 GB bence yeter. Çünkü PC her şeyi online oynayacağı için yani böyle bir şeye ihtiyacınız yok. 4 GB yapı hem müzik hem DC hem CS'de Opera açık kasmadan oynuyorum. Abi çok büyük ihtimalle senin PC'in 720p falan. Yani istisna kaideyi bozmuyor.
Been playing the game for the past couple days, and my PlayStation Plus is leaning on the cusp. Waking up the hell happened to my food?
Yani cidden bozmuyor.
Call the plug, cop a dub, spend the night on the moon. Same hour, same mood. Mama still bugging me about the job. What she think I be doing when I'm online and I'm passing the time, writing hella rhymes, lifting these bars, feeling inclined. Dog swear.
Aynen 16 66 168 olabilir. Mac'teki RAM ile Windows'taki RAM aynı değil.
Watching Dragon Ball.
Aynı sistemde çalışmıyor. O yüzden aynı yorumları yapmak mümkün değil.
Daughter blow me like a I forgot I got no bitches.
Regulus abone ol hemen.
My last joint was job like vicious. I'm taking a stroll down memory lane. Got schizophrenia, her brain was insane. Niggas been crushing on Gina from binge watching Martin.
GeForce Now için laptop almak daha mantıklı. Ben de katılıyorum. Aynen.
Khalifa, nah,
Ben de katılıyorum.
cause I'm trying to stay focused on
Dünya rekoru. Yine mi kırdılar?
now I'm seeing
Bu eski bu arada. Bunu kırdılar. 12 dakika indiler.
practice social distancing, math problems do division. Wanna work
Yok abi 1080p emin olabilirsin. Yok.
but you still in it. Friends alienated, no Ripley.
Yok.
Life moving real gently, but I found some serendipity cause it's Music shit fit me, trying to do it for some centuries and rip the carnage out the world like my name's Century. Man, I swear.
8 ile 16 GB arasında fark var mı? Var abi. Ya bak şöyle var. Artık günümüzde şu noktaya geldik arkadaşlar. Sizin bir şey açabiliyor olmanız ya bu şey gibi. Şimdi bunu kesinlikle YouTube'a atacaklar bu kısmı. Birisi uçağı kaldıracak. Ben 8 GB'da 4K'da oynarken uçak kaldırıyorum falan yapıyor. Bunu yapan bu arada 1-2 kişi vardır. Kesinlikle vardır bu arada. Ama adam mesela öyle bir ayarda açıyordur ki oyunu. Bir şey yapıyordur. Bazı şeylerden başka bir şey kısıyordur. Çalışıyordur. Çalışamaz demiyorum. Ama götünüzü yırtıyorsunuz. Yani birisine gidip 8 yetiyor abi demeyin. Hani günü kurtarıyorsun çünkü sen orada. Hani günü kurtarmak üzerine konuşmuyorum. Şu anda cebinden çıkacak şey için konuşuyorum. Hani arada çünkü 200 TL falan fark var. Manası olsun. Hani bu cebinden para çıkıyor ama en azından 16 al ki boku çıkmasın. Yani evet 10 saat config yapınca, cartçut yapınca, modlanmış Windows yükleyince tabii ki de daha iyi çalışır mı? Çalışır.
Cause dwelling in the rotten apple, you get caught in the devil's lasso.
Kesinlikle çalışır. Maddi durumu hiç şey yapmayın. Abi maddi durumu konuşuyoruz zaten. Maddi durum için konuşuyorum. Yoksa zaten git 8 GB al, bir hafta sonra patlasın o. Ondan sonra bir daha tekrar al ama o aynı fiyatından bulamadığın için daha pahalıya al.
Rotten apple. I cop the Tommy jacket when the time is right around the corner.
Yani zaten maddi durumu düşündüğüm için bunların yorumunu yapıyorum.
Corner, cause I ridiculous.
Sen şu anda almazsan 6 ay sonra alacaksın.
The time goes fast.
Daha fazla para ödeyeceksin.
Shit. Now I'm like 22, nigga.
Yani asıl kaçırdığın nokta o.
Many dude, nigga. Yo, my head was
Yani o 2,5K'ya yazık olacak.
bumping Mobb Deeps while peeping all these hot.
Yani bunu geçmişte alsan, yani 4 sene önce 8 GB alsan okey diyeceğim.
I see where my future's about to be, that's why I'm y'all rapping for the vibe, I'm rapping to stay alive.
Yani ona okeyim. O mantıklı bir hareket.
But what
Belki dolar düşecek. Tamam abi, sen dolar düşmesini bekle o zaman.
abomination, see my skin color thinking abomination. Black and I'm proud, I don't give a fuck, now I'm acting flagrant. Mama used to you smell the fragrance, mental elevation, fuck your reparation.
Düştüğünde alırsın. <laughs>
Read the book of Revelation, said the meek inherits the earth. So don't you test the patient, wisdom is a blessing and curse. Climbing the mountain, reaching peaks up. Labels want to slice, but I ain't giving out my pizzas.
Ya o yüzden ya dediğim gibi şu anda alıyorsanız kesinlikle Çağdaş o zaman alacaksın abi.
Lyrics police us, peace to my teachers, I feature if you want yourself a give it, then take it away.
O ayrı bir şey. Yürüyen biriysen alacaksın.
Find an escape, but there's no got rotten apple, yeah.
O ayrı o. Ben oturan birisi için konuşuyorum. Yani olay şeyle alakalı tamamen.
Son. Cause dwelling in the rotten
4 sene önce alırken ben hala 16 GB destekliyordum. O ayrı bir şey. Alabiliyorsan 16 alın ama o kadar kritik değildi. Mecburi değildi. Şu anda mecburi abi. Yani cidden şu anda şey mecburi gibi bir şey arkadaşlar. Almak mecburi gibi bir şey.
Tabi bir de aynı zamanda şey de yapıyorsunuz. Onda kaç yani bir de şu detay var. Dual Channel RAM'e geçiyorsun. O bile hızlandırıyor PC'yi. FPS katmasa bile bu, çünkü PC'de APU olduğu için çok FPS'niz olmayacak. Ama her türlü şey olacak. Niye 32 GB diyeyim? 32 GB verdim zaten. 8x4. 32 overkill. 32'ye gerek yok. Kesinlikle şu anda 32'ye gerek yok abi. 4K yapmadığınız sürece 32'ye kesinlikle gerek yok. Hiçbir manası yok. Ya boşu boşuna para harcamayın. Yani 4K'yadır yani ya bayağı over the top PC toplamanız gerekiyor. 5900X, 3006 yani 3080, 8x4 bilmem ne yani en üstünü yapmadığın sürece 32 çok gereksiz şu anda. 3070'e de almam ben bu arada. 3070'e de almam. Ben açık açık söyleyeyim, 3070'e de almam.
Your life basic, your bitch basic, you're mad. Keeping up with the Joneses, wasting all
Mevkit ona çar iki tane yazıyor bir de.
facing your fast. That's a purchase for a ticket back to living on your ass. Your life basic, your bitch basic, you're mad.
SolidWorks falan farklı. Normal kullanıcı için diyorum. Zaten SolidWorks'tür. Bunun gibi mimari programlar yapıyorsanız RAM'i böyle boğazını aşağı ittiriyorsun oğlum PC'nin. 64 iyiyim abi diye böyle SolidWorks Chrome açtın, PC bir anda mavi ekran. Kapışıyorlar kendi aralarında. Ver lan ona RAM'i falan diye böyle.
Every one of us, bottles at the top for every one of us. Fuck whatever you got if it ain't one of us.
Windows Store'da yazık garibim böyle boynu bükük. Bir de onlar işlemci de yiyor aynen. CPU de hayvan gibi yiyor.